Galatasaray 8 puan farkla girdiği yeni yılda aradaki puan farkını korumak istiyordu. Okan Buruk'un da son demeçlerinde belirtmiş olduğu gibi 8 puanlık fark tuzak olabilirdi. Ancak Stoilov'un sezon başından bu yana takımını oynattığı futbol anlayışının dışında Galatasaray karşılaşmasına özel olarak hazırlandığını, daha maçın başından itibaren bu maçın kolay geçmeyeceğini göstermişti bile. Romulo, Tijanic ve Djalma. Maça etkili başlayan ve Galatasaray'ın orta saha etkinliğinin önüne geçen bu üç isim, Sara ve Yunus'un da topla buluşmasına engel olan takım arkadaşlarının desteğiyle maçı domine etmesi beklenen Galatasaray'a bugün zorluk çıkaracağı kesindi. Maçın henüz 10. dakikasında Kaan Ayhan'ın hava topunda yerde kalması sonucunda kazanılan penaltı vuruşunu gole çeviren Osimhen, kritik maçta takımını öne geçirerek Göztepe'nin planlarını bozmuştu. Ligin en üretken iki takımı skorun böyle kalmayacağının farkındaydı. Fizik gücünün ön planda olduğu mücadelede iki tarafın da temaslı oyunu sürüyordu.
27. dakikada defansın arkasına sarkarak harika bir koşu çıkaran Romulo, takımını tekrar maça ortak ediyordu. Stoilov'un takımı lider Galatasaray karşısında dirençli bir oyun sergiliyor, pas kanalları arasındaki boşlukları kapatarak topu istediği gibi kullanmasına izin vermiyordu. Ta ki Sara 3 kişiyi oyundan düşüren akıl dolu pasıyla topu Mertens'le buluşturana kadar. Mertens'in de topu ceza sahası içerisine harika koşu yapan Yunus Akgün'le buluşturarak maça galibiyeti getiren golün servisini yapmış oldu.